Herkese merhaba. Sesim geliyor mu? Aşağıdan yazabilirsiniz zahmet olmazsa, sesimin gelip gelmediğini teyit etmek amacıyla soruyorum. Teyit edebilirsek. Tamam, teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Bugün sizin için 3 adet, 2 adet parite, 1 adet de endeks belirledim. Bu analizleri yaptıktan sonra sizin de öngördüğünüz, sizin de istediğiniz bir parite ya da endeks ya da MT olursa onunla ilgili de analiz yapabilirim. İlk bulduğum, sizin için analizini yapmak istediğim parite Yeni Zelanda doları, Japon yeni. Bunun nedeni dolardan birazcık uzak kalmak isteyen yatırımcılarımız, doların şu anki risk içeren hareketlerinden uzak kalmak isteyen yatırımcılarımızın daha çok böyle Japon yeni, Yeni Zelanda doları gibi paritelere yoğunlaşmasını. Dolar TL'de bakabiliriz tabii ki bu analizleri yaptıktan sonra. Öncelikle Yeni Zelanda doları, Japon yenine bakalım isterseniz. Güzel bir yukarı yönlü trend vardı bir günlükte. Daha önce de takip ettiğimiz bir trend vardı. Bu seviyeden başlayıp şu seviyeye kadar devam eden bir trendti. Şu an o trendi kırıp geri çekilmeye başlamış durumda. Yukarıda izlememiz gereken 83 334 334 seviyeleri var. Ama daha yakın vadede, daha yakına baktığımızda 82 605'ler var. Birazcık daha yakınlaştığımızda bu bant aralığını koruduğunu görüyoruz. Bu bant aralığının devam etmesi halinde şu an geri çekilme hareketleri aşağıda Yeni Zelanda doları Japon yeni için Fibonacci'nin 23.6 seviyesi. Bu da nereye denk geliyor? 80.863. Bu denli aşağı trendin devam etmesi halinde şuradan detaylı olarak göstereyim size. Bir saatlik bir grafikte bu trendin devam etmesi halinde, yani trendin kırılmaması halinde trendin üst bantları da size daha detaylı gösterebilmek için çiziyorum. Muhtemelen üst bantı alt banda çarpmaya devam eden Yeni Zelanda doları Japon yeni şu seviyelerden Bu seviyelere çarpıp, yani 81.799 seviyelerine çarpıp yukarıda tekrar bantın içine geri dönme hareketinde bulunabilir. Bu seviyelere doğru ve bu zikzak hareketini devam ettirmesiyle beraber aşağıda trende 80.863 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Yeni Zelanda doları Japon yeni izlemekte fayda olduğunu düşünüyoruz Yeni Zelanda doları Japon yenini. Bu 1 saatlik bir bakış açımız. 4 saatlikte de bu trendin devam ettiğini çok detaylı olarak görebiliriz. Burada da aşağı yönlü bir trend var ama 4 saatte birazcık daha böyle yataya bağlı hareket ediyor. Birazcık daha yataya bağlı hareket eden Yeni Zelanda doları Japon yeni için yukarıda izlemeniz gereken nokta bant aralıklarını kullanarak trade eden yatırımcılarımız için söylüyorum. 81 563 564 ile yukarıda 81 828 seviyesi arasında bir bant aralığı yaratıyor ama kırmadan bu trende devam edecekmiş gibi duruyor Yeni Zelanda doları Japon yeni. İzlemekte fayda var. Çünkü Yeni Zelanda doları Japon yeni genelde trendler halinde hareket edip bu trende de uyum sağlayabilen bir parite. Gözlemlediğim kadarıyla. O yüzden daha önce de gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir trend varmış. Bu trend kırılmış ve aşağı yönlü bir trend başlamış artık Yeni Zelanda doları Japon yeninde. Bu trendi takip edebilirsiniz. Nereye kadar? Bu trend bitene kadar. Ne zaman ki Yeni Zelanda doları Japon yeni şu şekilde bir hareket yaratabilir. Yani yukarıda 81.800 seviyeleri ya da 81.832 seviyelerini, 828 seviyelerini kırar ve kendine yeni bir trend yaratmaya başlar. O zaman trendi yönünü değiştirebilirsiniz. Ama o zamana dek ya da aşağı doğru devam ettikten sonra şu üst bantların kırılmasıyla beraber kendisine yeni bir trend aramaya başlar. O zamana dek Yeni Zelanda doları Japon yeninde satıcı baskıların devam edeceğini düşünüyoruz. İkinci ürünümüz dolar Meksika pesosu. Trump'ın hani temel olarak yaptığı son açıklamalarda Meksika'ya karşı sert açıklamaları Meksika pesosunda muazzam bir yükselişi beraberinde getirmişti. Son açıklamalarla beraber birazcık daha geri çekilen Meksika pesosunda bir ikili tepe oluşmuştu. 4 hatta birçok tepe vardı. 4 saatlikte hatta bir günlükte çok detaylı görebileceğiniz tepe vardı burada. Ve artık bu dönüş formasyonu. Genelde Meksika pesosundaki hareketler devam formasyonları. Yani burada detaylı olarak görebileceğiniz bayrak formasyonu, Yani bu artık Meksika pesosunun yukarı yönlü harekete devam edeceği anlamına geliyor. Nitekim öyle de olmuş. Aslında formasyon da bir şekilde kendini tamamlamış ve devam etmiş. Şimdi aşağı yönlü trend devam ediyor. <clears throat> Nereye kadar devam edebilir bu trend? Beraber hemen bakalım. Bu geri çekilme nereye kadar devam edebilir? Şu an mevcut olduğu pozisyon, yani mevcut olduğu fiyat Fibonacci'nin 38.2 seviyesi, hatta şöyle bakmamız daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. 61.8 bölgesi. Bu seviyeler çok önemli seviyeler. Bu seviyelerin kırılmasıyla beraber Meksika pesosu aşağıda 50 seviyelerine kadar hareket edebilir. Bu harekette tabii ki dolardan da gelecek olan açıklamalara bağlı. Yani temelde bakmak gerekiyor burada ama mevcut trendin aşağı olduğunu bir günlükte, bu aşağı yönlü trendin de 21 29 419 seviyelerinin aşağı doğru kırılmasıyla 21 09 206 seviyelerine doğru aşağıda hareket edebileceğini öngörüyoruz. 4 saatlikte de trendi çok net görebiliriz bu arada. Trende bakmak istersek şayet. Çok net bir trend var. Devam eden bir trend var. Gücünü koruyan bir trend var. Burada da aşağı yönlü trendlerin devam edebileceğini görebiliriz. Daha yakın bakalım. Bir saatlik bakmaya çalışalım dolar Meksika pesosunda. Genelde formasyon, eğer formasyon takibi yapan yatırımcılarımızdansanız şayet dolar Meksika pesosunda formasyonların çok net çalıştığını zaten biliyorlardır, takip ediyorlardır. O yüzden dolar Meksika pesosunda trendten ziyade hem trendler hem devam formasyonları önem arz ediyor. Görünce yatırımcılarımız mutlaka bunu değerlendirsinler. Ama burada yatay seyreden, hemen çizerek de göstereyim size. Dolar Meksika pesosu yatayın kırılmasıyla beraber kendisine dediğim gibi aşağıda yeni bir yön aramaya çalışmak. Bu trend de düşüş trendi. Daha yakın vadelerdeki destek ve dirençler de zaten 21 seviyeleri, 21 51.362, yukarıda neresi var? Yaklaşık şu seviyede 51.000 74.812 seviyeleri. Bu bant aralıklarını kullanarak yatırımcılarımız dolar Meksika pesosunda işlemlerini gerçekleştirebilirler.
Bir tane endeks bulmaya, bir tane endeks analizi yapmak istedim. Endekste nelere bakalım? Nasdaq'ta düşündüm aslında ama DAX bakmamız daha uygun olacaktır. Hem takip ettiğimiz bir endeks hem de son zamanlarda hareketleriyle insanları böyle birazcık daha cezbeden bir endeks. 4 saatlik bir grafikte DAX endeksi için bir yatay piyasa hakim, tilki piyasası hakim şu anda. Aşağıda 11.513 seviyesiyle yukarıda 11.639 seviyeleri DAX için önemli noktalar. Bu bant aralığını çok güzel bir şekilde takip ediyor DAX. Yaklaşık ayın 1'in ikisinden beri takip ediyor. Yani 20-22 gündür neredeyse yatay piyasada seyrediyor. Yani alt banda çarpıp üst banda çarpıyor. Bu muazzam bir bant aralığı. Bu bant aralığının kırılması demek kendisine yeni bir trend arıyor demek. Bir önceki trende bakarak trendin ne kadar önemli olduğunu anlayalım aslında. DAX'ta bir önceki yaşanan trend, ama çok afaki çizdim. Bakarsak şayet bu trendten, yani 10.700 seviyesinden yukarı yönlü başlayan trend yaklaşık olarak 9627 puan hareket etmiş yukarıda ve tekrar bir yatay piyasaya girmiş. Tilki piyasası yataya bağlamış piyasa. Burada takip etmemiz gereken önemli seviyeler 11.639 seviyesiyle 11.513 seviyeleri. Bu seviyelerin kırılmasıyla birlikte dolar TL diyorum, DAX endeksi, aklımız hep dolar TL'de, DAX endeksi için öngörebileceğimiz üst seviyeler. Fibonacci ile de Fibonacci çizene kadar birazcık bekleteceğim sizi. Evet, bu seviyelerin kırılmasıyla beraber yukarıda DAX endeksi için 12.400-12.500 seviyeleri öngörülebilir. Uzun zamandır yukarı yönlü bir trend var DAX endeksinde. Zaten yukarıda en son gördüğümüz pik seviyeleri, en son en yukarıdaki seviyeler yani 12.388 seviyelerinden geri dönüşten sonra yarattığı yeni yukarı yönlü trend, yani şu seviyeden itibaren yarattığı yeni trende devam ediyor. Yani yukarıda 11.639 seviyelerinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü trendin devam edeceğini düşünmekteyiz. Burada da DAX'ı izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sorusu olan var mı? Yani yeni bir dolar TL analizini ben yapmayayım çünkü bugün içerisinde zaten dolar TL yazmış galiba Hulusi Bey. Dolar TL mi istiyorsunuz Hulusi Bey? Tamam. Dolar TL bakalım ama dediğim gibi bugün dolar TL'de temel çok fazla faktör var. Yani teknik baksak bile dolar TL'de temel faktörler o kadar çok ki bu teknik çalışmayabilir, teknik işe yaramayabilir. Çünkü dediğim gibi temel olan faiz kararları benzeri Merkez Bankası kararları var. Yine de bakalım sizin için. Aşağıda 75 seviyesi var aslında. Buraya bir çizgi çizmeden bile bu seviyeyi çok net görebiliriz. Yakın zamandan beri takip ettiğimiz, hepimizin takip ettiği seviyeler. 75 seviyeleri var. Dolar TL için çok önemli seviyeler. Teknik olarak 75'in altını kırmadığı süre boyunca satıcı olmak bir risk olacaktır dolar TL için. 75'in üzerinde ise, hatta 75'in tam olarak üzerinde değil. Yani 78'ler, 80 seviyeleri dolar TL'nin, yani bu bant aralığında yukarıda 78.600'ler, aşağıda 75.200 seviyeleri dolar TL'nin riskli seviyeleri ve bant aralığı seviyeleri. Bu seviyeler kırılmadıkça alıcı ve satıcı olmak bir risk olacaktır. Nereye kadar devam edebilir dolar TL aşağıda 75 seviyelerini kırarsa şayet? İlk göreceği seviye durak seviyesi daha önce gördüğü 73 seviyeleri. Onun aşağısında tekrar kendisine 72 170 seviyeleri. Onun altında 70, kademe kademe aşağıda tekrar 64, onun altında da tekrar 60 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşayabilir aşağı yönlü 75'i kırmasıyla beraber. Yukarıda da göreceği ilk seviye 78 kırılırsa 81 seviyeleri olacaktır. O da kırılırsa şayet yukarıda kendisinin 83 seviyelerini görecektir. Onun da üzerinde zaten 90 seviyeleri var. 90 seviyelerini görecektir diye düşünüyoruz dolar TL. Ama bugün gelecek olan kararlar çok önemli. Yani elinizden geldiğince bugün hem Cuma günü yaşanacak olan Fitch kararı hem de dolar TL'de gelecek olan Merkez Bankası kararları önemli. Teknik analiz bakıyoruz Hulusi Bey. Temel soruyorsunuz ama yatırım uzmanlarınız bu konuyla ilgili sizi mutlaka bilgilendirebilecektir. Muhtemelen yatırım uzmanlarınızla görüşürseniz şayet bu konuyla ilgili sizi aydınlatacaktır diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, katıldığınız için. Başka sorusu olan yoksa şayet herkese teşekkür ediyorum katılımından dolayı. Bol kazançlı günler dilerim.